Bismillahirrahmanirrahim. Mümin ve kafir bayramları. Mümin ve kafirler için bayram vardır. Her milletin, her dinin kendine ait bayramları vardır. Ama aralarında fark vardır. Müminin bayramı Allah rızası içindir. Kafirin bayramı ise şeytanın rızası içindir. Mümin olanın başında hidayet tacı, gözlerinde düşünce ve ibret alameti, kulaklarında hakkı işitmek, dilinde tevhid ile şehadet kelimeleri, kalbinde yakin ve marifet, boynunda İslam elbisesi, belinde kulluk kuşağı olduğu ve kaldığı yerde düşman karşısı cami ve mescitler mabudu Rabbül Alemin olduğu, dileğini yalnız Allahu Teala'dan ister olduğu halde bayram yeri ve camiye gider. Allah onun istediğini verir, sonra onu ihsan yeri ve cennet makamlarına kavuşturur. Yani Müslümanlar için bayram tamamen Allah'la kul arasındaki yakınlığı arttırıcı, insanlarla insanlar arasındaki ilişkiyi kuvvetlendirici, yardım endeksli bir mahiyettedir. Müslümanın bayramı bile tamamen fayda endeksidir. Ya manevi faydaları vardır, ya maddi faydaları vardır, muhabbet vardır, sevgi vardır, birbirini düşünme vardır, kollama vardır, koruma vardır, yardımlaşma vardır. Ama kafirde ise genelde şeytanidir. Yani ziyan, zarar, sapıklık vardır. İçki vardır, kumar vardır, şehvet vardır, dilinde şakilik vardır, şirk vardır, kahkahalar vardır, şuh kahkahalar. Kalbinde inkar, küfür, dilinde küfür vardır. Vur patlasın, çal, oynasın türündedir. Katiyen komşusunu düşünmez, akrabasını düşünmez, hele Yaradan'ı hiç düşünmez. Alabildiğince şımarıklık üzerinedir. Müslüman bayramında bir vakurluk, bir ağırlık vardır. Ama kafir bayramlarında tamamen şımarıklık, paspayelik vardır. Tabi böyle olunca bayramlar müminlerde yine bir ibadet olduğu için, sevap olduğu için onu cennete götürür. Kafirde ise tamamen şeytani olduğundan, şeytanın istekleri, arzuları yerine getirildiğinden günah endeksli olur. Dolayısıyla o da o bayramla cehenneme gider. Müminin bayramı cennete götürürken eğlencesi, yaptığı her iş bayram namazıyla başlar. Ramazan bayramında da öyledir, Kurban bayramında da öyledir. Tekbirler vardır, namazlar vardır, hediyeleşmeler vardır. Kafirlerde ise tamamen meyhaneler, demhaneler, eğlenceler velhasıl her türlü şeytanı mutlu edici hareketler. Dolayısıyla cehenneme gider. Böyle olur. Bayramın başka bir özelliği, bayram ince ve yumuşak elbiseler giymek, iyi ve leziz yemekler yemek değildir. Sevgili dostlara, güzellere sarılmak, şehvet almak, vermek değildir. Bilakis bayram, itaat ve ibadetlerin kabulüne alamet ve işaretlerin belirmesi, günah ve hataların af olunması, günahların sevaba inkılap etmesi. Bunun getirdiği bir neşedir, bir sururdur. İman nuru ile sinenin açılması, yakin kuvvetiyle kalbin sükunet ve itminanına kavuşması, kalpten dile ilimler, hikmet, fesahat ve belagat akmasıdır. Hikmetli sözlerdir. Büyüklerin hatırını dikkate almaktır. Küçüklerin de muhabbetini kazanmak için onlara hediye vermektir. Velhasıl Müslüman bayramıyla kafir bayramı her yönde, kılık kıyafetinden tutun yaptığı işlere kadar her yönden değişiklik arz eder. Cenab-ı Hak razı olduğu bayramlar ihsan etsin. Bize de o kulluk şuurunu versin. Amin.